Ve yürüyüş nedeniyle bu sayıda tutuklama yapıldı. O kadar ki bu tutuklamaları yapanlar gerçekten ne bir belge, ne bir bilgi, ne bir ciddi bir gerekçe olmaksızın tamamen yürütmenin, siyasetin talimatlarıyla hukukun, kanunların zerresinin olmadığı bir uygulamayla karşı karşıyayız. Dışarıda uygulanan şiddet, baskı ve işkence cezaevlerinde de ne yazık ki sürdürülmekte. Hiç kuşkusuz bunu yapanların kimler olduğunu, kimlerin talimat verildi, verdiğini hepimiz biliyoruz. Bunun sorumlusu siyasi iktidardır. Bugün ülkeyi yönetenlerdir. Bugün yetmiş civarında avukat arkadaşımızla iki yüzü aşkın tutuklu insanlarımızı ziyaret ettik. Onların ihtiyaçlarını, onların sıkıntılarını paylaştık. Moral verdik. Bayramlaştık. Bunun savunma adına yapıyoruz. Bunu İstanbul Barosu adına yapıyoruz. İstanbul Barosu avukatları olarak sözümüz şudur. Temel sözümüz şudur. Hiç kimseyi savunmasız bırakmayacağız. Dün yaklaşık kırk arkadaşımızla, avukatla, bugün yetmiş avukatla, yarın daha fazlasıyla Silivri'de olacağız. Bu tutuklanan kadın, genç arkadaşlarımızı, insanlarımıza sahip çıkmaya, onlarla birlikte olmaya devam edeceğiz.